Saygıdeğer arkadaşlarım, dün sabah saat 10'da İBB Başkanı İmamoğlu Ekrem bir basın toplantısı düzenledi değil mi belediyede? Ve burada ben size turpun büyüğünü göstereceğim dedi. Ve neyi gösterdi? Kendisiyle ilgili açılmış yolsuzluk soruşturmalarının tamamında hep Tayyip'in avanesinden satılmış büyük cana yakının bilirkişi olarak gösterildiğini anlattı. Ve işte turpun büyüğü bu dedi. Bütün soruşturmalarda o 1800 kişilik mali suçlarla ilgili bilirkişiler arasından bunun seçilmiş olması katrilyonda bir olasılık bile değil dedi. Aslında burada büyük bir kalpazanlık yaptı İmamoğlu Ekrem. Ya o Tayyip'in hangi işi kanuna, hukuka, adalete, hakkaniyete, vicdana, ahlaka uygun ki senin hakkında açtırdığı soruşturmalarda atadığı bilirkişi uygun olsun? Hasta garantili şehir hastaneleri mi? Yolcu garantili tüneller, havaalanları, köprüler, bunlar mı hakkaniyete, ahlaka, kanuna uygun? Hiç uçak inmeyen havaalanlarına ödenen milyarlar mı hakkaniyete uygun? Ve bütün kamu ihaleleri ki belli ekonomistler 240 milyar doları aştığını söylüyor bu ihalelerin tutarının tamamının 5'li, 7'li, 17'li ve en fazla 44 müteahhide verildiği mi kanuna, adalete uygun? Hayır ya.
Abdülatif Şener'in itirafıyla sadece Tayyip ve aile çevresinin 300 milyar doları aşkın kamu malını aşırması mı adalete, kanuna uygun? Ya bunlar hep Banu Avar'ın deyişiyle üretilmiş muhalefet. Amerika'nın çizdiği sınırlar içinde oynuyor alayı arkadaşlar bunların. İşin tuhafı muhalifi oynayan medyada aynısı. Yahu tamam, bunları açıkla ama bunu turpun büyüğü olarak ilan etme. Biz bir hafta kadar önce bir paylaşımımızda ve Cuma günkü Çağlayan Adliyesi önünde yargılama sonunda yaptığımız açıklamada turpun büyüğünü gösterdik ya arkadaşlar. Neydi turpun büyüğü? Diploma nerede? Evet arkadaşlar, hiç kimse sahtekarlık etmesin, düzenbazlık etmesin, madrabazlık, kalpazanlık etmesin. İşte turpun büyüğü bu. Tayyip'in diploması yok. Otomatikman devlet başkanlığı da gayrimeşru, kanun dışı, hukuk dışı, boş, kof ve çöp hükmünde arkadaşlar. Ve bu turpun büyüğünü o hafıza yedirdiğimiz anda Türkiye bu beladan kurtulacak. Tayyip gitti mi AKP diye bir şey kalmayacak. Aynı Demirel sonrası Adalet Partisi adlı Amerikan yapımı partinin darmadağın oluşu gibi, Özal sonrası ANAP adlı Amerikan yapımı partinin darmadağın oluşu gibi, Tayyip sonrası da AKP diye bir şey ortada kalmayacak arkadaşlar. Ama bunu bizim dışımızda söyleyen yok ya. Yok ya. Herkes bir danışıklı dövüş içinde ya. Hepsi kayıkçı kavgası yapıyor ya. Ve İmamoğlu bu basın toplantısında bir kez daha gösterdi ki o İstiklal davası gütmüyor. Kendi şahsi istikbal davasını güdüyor arkadaşlar. Memleket umurunda değil. Kendisi için ulaşmak istediği, oturmak istediği koltuk umurunda bunun. Başka bir şey umurunda değil. Ve biz bu imamın oğluna da diplomayı sorduk. Dedik ki bu Tayyip burada senin oturduğun makamda 4 yıl belediye başkanlığı yaptı. Ve buraya da gelirken bir diploma verdi ki o da sahte. Askerlik dairesine, yani Milli Savunma Bakanlığı askere alma dairesine verdiği diplomanın sahte oluşu gibi o diplomayla sahte yedek subaylık yaparak, kantin subaylığı yaparak askerliğini yapmış sayılması gibi. Yoksa Tayyip'in İmam Hatip Lisesi mezunu olduğunu gösteren diplomanın dışında başka bir diploması yok. Hep sahte diploma kullandı bu adam dedik. Sizin belediyeye de bir sahte diploma verdi. Onun bir örneğini bizimle paylaşır mısınız dedik. Ne cevap verdi arkadaşlar? Sizin bu talebiniz özel hayatın mahremiyetine girer. O yüzden bunu sorduğunuz kişinin onayı olmadan size veremeyiz, paylaşamayız dedi. Sonradan Tayyip buyurun çıkarın dedi, Marmara Üniversitesi bir sahte diploma çıkarsın diye. Tekrar başvurduk, yine cevap yok arkadaşlar. Yine vermedi. Bire utanmaz imamın oğlu. İşe binlerce kişi aldın. Her birinden diploma istemedin mi sen? Yahu kamu sektörü olsun, özel sektör olsun. İş başvurusu yaparken işe alınman kabul edildiğinde ne istenir belge olarak? Bir diploma, 2 adli sicil kaydı, 3 sağlık belgesi ya, sağlık raporu istenir. Ve bu istekler, bu talepte bulunanlar hep özel hayatın mahremine dair talepte mi bulunuyorlar, istekte mi bulunuyorlar? Milletvekili adaylarından, hele hele Cumhurbaşkanı adayından Yüksek Seçim Kurulu diploma ister. Yüksek Seçim Kurulu bu kişilerin özel hayatına dair bilgi edinmek peşinde mi koşar bu isteğiyle?
İşte böylesine bunlar güvenilmez arkadaşlar. Vicdandan, ahlaktan, namustan yoksun. Alayı bunların. Tayyip'in diploması yok. Anayasa madde 101. Yüksekokul diplomasına sahip olmayan bir kişinin devlet başkanlığı adaylığı için başvurusu bile kabul edilemez. Seçime bile giremez o kişi. Sahte diplomayla başvurduğunu Tayyip'in Yüksek Seçim Kurulu'na ispatladık ya. Kaçıncı kez ispatladık? Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin yüzüne karşı da söyledik bunu. Hiçbiri cevap veremedi ya. Metin Külünk açık ya, Tayyip'in milletvekiliydi yıllarca. Peygamberin de diploması yoktu diye Tayyip'in diplomasızlığının açık itirafında bulundu. Yusuf Ziya Özcan, yok başkanlığım döneminde her yere başvurdum. Başvurduğum her kurum bana Tayyip Erdoğan'ın yüksekokul diploması yok dediler dedi. Bu kadar kesin bu ya. Bu turpu Tayyip'in önüne koyup yedirdiğimiz anda bu zulüm düzeni, bu ihanet düzeni, halkımızın ekmeğini aşını çalan, vatan topraklarımızı satan, laik cumhuriyetimizi yıkan, gün be gün ortaçağcı faşist bir din devleti peşinde koşan bu Tayyipgiller adlı zulüm ve ihanet iktidarı gümbür gümbür devrilecek. Ama hiçbiri buraya gelemiyor ya, gelmiyor. Niye? Çünkü Amerika onları öyle oynatıyor. Siyasilerini de, medyayı da. İşte kahredici sistem, düzen bu arkadaşlar. Amerikan emperyalist haydut alçağının 1950'de Türkiye'yi yarı sömürgesi durumuna düşürdüğü günden bu yana hep böylesine aşağılık, kanun dışı, hukuk dışı, ahlak dışı siyasiler iktidara getirilir, olaylar sergilenir, vurgunlar, soygunlar yapılır, zulümler yapılır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte o yüzden biz ne diyoruz? Katil Amerika, Orta Doğu'dan defol diyemeyen her siyasi, her aydın, her akademisyen, her gazeteci, her televizyoncu ya gafildir, ya korkaktır, ya haindir. Evet arkadaşlar, bir kez daha tekrarlayayım ki İmamoğlu kalpazanlık yapıyor. Turpun büyüğü bu satılmış büyük cana yakın adlı sözde bilirkişiyi ve onun kanunsuzluklarını, hukuksuzluklarını dile getirerek. Ve İmamoğlu istiklal peşinde koşmuyor. İstikbal peşinde koşuyor arkadaşlar. Ve ne yazık ki en büyük kötüden kurtulmak için bu daha az kötüye geçen seçimlerde oy verdik ve bundan sonra da oy vermeye mahkum durumdayız arkadaşlar. Kahredici durum bu işte. Kalın sağlıcakla.